Dostlar herkese merhaba. Ee, bugün sizlere Intel ekran kartlarında, e, bu yeni çıkan Arc serisi ekran kartlarında e, F P S artırmayı göstereceğim. Bu DirectX dokuz, on, on bir e, çalışan oyunlarda geçerli. Bu seviyelerdeki dokuz, on, on bir DirectX seviyelerindeki çalışmayı Vulkan'la değiştireceğiz. Size yorumlarda verdiğim linkten şu DirectX dosyasını indiriyorsunuz. E, bilgisayarınız otuz iki bit ise bu dosyayı kullanacaksınız. altmış dört bit ise e, bu dosyayı kullanacaksınız. Şimdi mesela burada San Andreas Definitive Edition'dan örnek verelim. Şimdi e, burada hemen ben şunları bir sileyim öncelikle. Çünkü ben atladım daha önceden. Şimdi normal önce bir girelim. Bakalım kaç F P S alıyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi sol üstte yazıyor. DirectX on bir versiyonunda çalışıyor şu anda oyun. Ve bir performansı bakalım bakalım. Açılırsa tabii. <clears throat> Keşke farklı bir oyun seçseydim diyecektim. Hemen açıldı zaten çok şükür. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda yüz F P S'lerde seksen, yetmiş, doksan altı, yüz beş, kimi zaman yüz ona kadar çıkıyor. En fazla yüz onu görüyoruz şu anda. Ama ortalama yüz. Yani şöyle yaptığım zaman grafikleri hiç değiştirmeyeceğim. Sadece DirectX versiyonunu değiştireceğim. Gördüğünüz gibi şu anda ekran kartı kullanımı da bu arada gördüğünüz gibi yüzde yetmiş yetmiş beş seviyelerinde. Ee, bu DirectX on iki ve Vulkan hariç seviyelerdeki oyunlarda, e, performans alamamamızı, alamamamızın sebebi zaten, e, şey, ekran kartının tamamını kullanmıyor olması Intel ekran kartlarında. Bu Nvidia veya A M D için geçerli değil. Sadece Intel ekran kartları yeni çıktığı için daha henüz, e, driver güncellemeleri tam olarak yapılmadı. Hani daha tam olarak hani ne kadar güncelleştirilmiş olsa da tam olarak, e, iyileşmedi şu anda. Gördüğünüz gibi yüz F P S'lerde hareket halindeyken yüz F P S'leri görüyoruz. Şimdi oyunumuzu kapatalım ve dosya konumuna gidiyoruz. Buradan yapacağımız işlemi gösteriyorum. Mesela burası dosya konumu değil mi? Şurada şimdi biz az önce gördüğümüz kaçtı? DirectX versiyonu on birdi. Ee, buradan on bir olanı seçiyoruz. Yanına şu ikisini seçiyoruz. Mesela dokuz ise bu ikisini seçiyoruz. Bu üçünü seçiyoruz. on ise bu üçünü seçiyoruz. Hani şu ikisi kesin var, yanında hangi versiyonsa onu seçip, e, buradaki oyun dosyasını atacağız. Şimdi bizimki on bir olduğu için şu üçünü şöyle kopyala yapıştır yapalım. Evet, ana dosyaya atıldı. Şimdi oyunumuzu tekrar açalım bakalım. F P S farkını görelim. <clears throat> <clears throat> Şimdi ilk başta tabii, e, bütün yazılımları neredeyse değişiyor oyunun. O yüzden ilk başta bir hani takılmalar vesaire olabilir ilk bir iki üç dakika. Oyun kendine geldiği zaman zaten S S D'niz varsa hani bir dakika içerisinde düzelir muhtemelen. Ya ana menüdeyken bile bin üç yüz F P S'e falan çıktı burada gördüğünüz gibi. Evet, oyun çok daha hızlı açıldı ayrıca.
Show me how they drive on the East Coast, homie.
Evet, F P S'i gördüğünüz gibi şu anda hani tavan yaptı. Hani neredeyse otuz F P S falan oynadı hani ortalama ve şu anda ekran kartını da tam olarak kullanmıyor bu arada. Hani benim grafiklere belki orta seviyede falandır muhtemelen. Hani yükseğe alsam belki biraz daha kullanır. F P S artabilir. Gördüğünüz gibi hem ekran kullanımı, e, ekran kartı kullanımı arttı, hem, e, sıcaklık aşırı bir şekilde değişmedi ve F P S'imiz fazlasıyla arttı. RAM kullanıma dikkat edelim, onu, e, siz incelersiniz. Gördüğünüz gibi oyunları DirectX, e, dokuz, on, on bir yerine Vulkan'da çalıştırarak fazlasıyla performans farkı yakalayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.